Gaziantep Rap Time Arsız Time Mesken Records Arsız Bela Sene 2011 Hadi Hadi Bir selamla başlamıştı aşkım Yine yeni bir güne senle uyandım Yaptın kaderime Rabbim isterim Alın yazımda yoksun güzelim Yazdım makine yine dertten çileden aşkımı boş ver kendini sattın Gözümde artık sende kalmadı Ölümü düşündüm çare değil ki Sensizken bile seni düşünürdüm Seni her şeyden çok seviyordum Seven bu kalbi çıkmaza soktu Sen unutursun unutulmak zor Unutulan oldum bu da bana pis piskor Her gece isyan artık bir dur Kozalan ciğerim erikotin doldur Sarılmıyor açtın yaralar Gidin de mi üzerine karalar kafam duman Sorma bu aralar Ver yansın bu sevdan zarar Çekecek çilem kalmadı ki yar Güneş doğsun olmadı bana kar Hazır ölüme beni yıkan arar Söylemeyin Bak güzelim bu çocuk çok tatlı, Geceler istansa ben de kederli Diyorlar şimdi bana bu nasıl deli Bırakıp gidenin var be emaneti Kulakulluk ettin sen şerefsiz Ben senin yanında tıpkı dilsiz Söylüyorum şimdi dinle katsın sıfır 05 kalemin tekdir. Kısacık bir masal anlatayım bak Biraz olsun kendince bir ders al Küçük bir karttı ama kahramandı Sevdayı tek bir başına kucakladı Allah